Merhaba arkadaşlar, kanalıma. Bugün köyümüze geldik ve arıları göstermek için geldim. Gördüğünüz gibi çok güzel arılar var.
Ne olursa ol yalnız. Gel görüyor musun? Pastaya bak İranur gel. Gel pastayı görelim gel.
Arılar çok güzel görünüyor. Kovanlara bakın.
Bir şey değil bakın. Abla bir kulüben olsun.
Burası babamın. Babam böyle şey kovanlar koymuş. Üstüne de tuğla koymuş. Dört tane. Ama güzel. Arkadaşlar eğer videoyu beğenirseniz bu tarz arıcılık videoların daha fazlasını şey yaparsınız. Gördüğünüz gibi çok güzel arılar var. Arılar her tarafta. Çok güzel. Gördüğünüz gibi arılar giriyor, ballarını yapıyor, çıkıyor. Siz videoyu beğenirseniz böyle daha fazla şeyler gelecek. Bu kovan ya boş, tam da bilmiyorum. Videoyu beğenirseniz bu tarz şeyleri daha da şey yaparız. Görürüz, gelir böyle çekerim.
Kabul etti mi bakarım.
Umarım beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmamışsınızdır. Sizi de seviyorum. Hoşçakalın.